Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Radarla hız kontrolümüz var. 114'te de hız ihlaliniz var. Radar aracımız sizi bildirdi. Bir ehliyet ruhsat alabilir miyim? Ceza işlemi uygulayacağız. Bilginiz olsun. Ehliyetiniz değeri beyefendi. Buyurun.
Ruhsatı getireyim.
59 46. 68 Adana, Adana, Trabzon 601. 68 Adana, Adana, Trabzon 601. Lacivert motosiklet. Alın.
Selamünaleyküm komutanım, kolay gelsin.
Aleykümselam Mustafa.
114.
Kaç? 114 mü?
68 Adana, Adana, Trabzon 601. 68 Adana, Adana, Trabzon 601.
Mustafa sen bu radara
Ya şuradan bir yemek yaptırayım, çabukça gideyim dedim, olmadı.
Toyota Corolla geliyor bir tane. 27 Adana Adana Giresun 863. 27 Adana Adana Giresun 863. Beyaz Toyota Corolla otomobil. Bu da 123 kilometre. 123 yakındır bu araç, tamam.
İlker 114'ten A mı B mi lan?
Abi
Sor sor. Mustafa sen burada radar